Ekrem İmamoğlu, terör irtibatlı Mardin Belediye Başkanı Ahmet Türk'e destek olmak amacıyla dev bir konvoyla Mardin'e gitti. Önde arkada eskortlar, arada her biri 5 ila 10 milyonluk 50 araç, 300 koruma, çakarlar, sirenler. Erdoğan'ın korumalarına laf eden, her fırsatta israf edebiyatı yapanlara bakar mısınız? Eleştirdikleri her şeyi kendileri yapıyorlar.
Vıttırı vızlık, vıttırı vızlık adamlar.
Ya ölürken birer kefen olacak kardeşim, başka bir şey olmayacak ya. Bunlarda vicdan var mı? Bunlarda insan sevgisi var mı Allah aşkına ya? Bunlar insanı, fakiri fukarayı düşünüyor mu acaba? Her birisi altlarına en lüks arabaları alır. Her birisi altlarına en lüks arabaları alır. Ya ölürken birer kefen olacak kardeşim, başka bir şey. Onun da farkında değil. Emin olun, emin olun. Bıraksalar, imam bıraksa bunlar kefenlerine cep de yaparlar. Dolar doldururlar bunlar.
Hatırlarsanız videosunu yapmıştık. Öncelikle bu konudaki ilk videomuzda bahsettiğim gibi bütün vali, kaymakam, milletvekili, belediye başkanı, cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların lüks makam aracı kullanmasına karşı olduğumu tekrar söylemek istiyorum. Bu konuda tek istisna Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanıdır. Devletin başı en üst düzeyde korunmalı ve en zırhlı araca binmelidir. Zamandan tasarruf için seyahatlerini uçaklarla yapmalıdır. Çünkü devletin zaman kaybetmeye vakti yoktur. Türkiye'deki muhalefet partileri ahlaksız siyaseti metot olarak kullanıyor. Türk siyasetinde ikiyüzlülük, yalancılık artık kullanışlı bir metot oldu. Yıllardır bir çarpıtma, yalan dolan siyasetidir devam edip gidiyor. Bütün büyük projelerle birlikte değerler de kirletiliyor. Kendileri dışında herkes hırsız. Kendileri söz konusu olduğunda her türlü vurgun ve oyun hak. Onlara her şey yakışıyor. İşte böyle bir kafa bu. 10 parmaklarında 10 kara var. Nereyi kirletmek istiyorlarsa oraya sürüyorlar.
Belediyelerin her biri kayınbirader, dayı, amca, yeğen işe alıyorlar. Ahlak üstünlüğü koruyamazsın.
Bir dakika, alıyorlar mı? Mesela bunu Özgür Özel bunu dedi ki kesinlikle müdahale ettik. Var olanlar vardı ama artık bundan sonra asla olamaz.
Hayır. Bana o kadar çok...
Sizi tatmin etmemiş mesela söylemleri.
Yok mesela şimdi kayyum atanan Esenyurt Belediyesi'nde ne çıktı? Gördük.
Evet, Esenyurt yeğen çıktı.
Kaç yeğen?
Birkaç tane.
<laughs> Ancak kayyum atanınca öğrenebiliyoruz.
7-8 tane vardı.
Bir de şöyle şeyler oluyor. Bir de şöyle uyanıklıklar yapıyorlar. Mesela A belediye başkanının yeğenini B belediyesine işe koyuyorlar. B belediye başkanının yeğenini de A belediyesinde işe alıyorlar.
Devletin başı 15 Temmuz'da devletini FETÖ'cülere teslim etmemek için Canından vazgeçerek kaçmayan, devlete ait uçakla FETÖ'cülerin havada F-16 sıkıştırmalarından kaçınarak milletiyle buluşan FETÖ'cülerin suikast timiyle çatışıp bir korumasıyla polis memuru şehit edilirken Kılıçdaroğlu TV karşısında kahve yudumlamış, canını ortaya koyan ve bu kadar büyük badireler atlatan bir lidere neden korumalarla geziyor, neden zırhlı arabaya biniyor, israf bunlar demek en küçük ifadeyle akıl tutulmasıdır. Erdoğan'ın düşmanları PKK, FETÖ, DHKPC ve benzeri marjinal örgütler ortadayken Erdoğan'a o korumalar da zırhlı araçta anasının ak sütü gibi helaldir. Recep Tayyip Erdoğan devletin başıdır ve Türkiye'deki tehdit altında olan bir numaralı isimdir. Peki sizin bu koruma sevdanın sebebi nedir? Özel olarak para verip ayarladığınız açız aç diye slogan attırdığınız insanları altınızda milyonluk arabayla dinlerken utanmıyor musunuz? Hadi özel jetlerle oraya buraya gidip propaganda yapıyorsunuz. Onlarca araçla ve korumayla da korunuyorsunuz. Kendiniz bile bunları yaparken bari devletin başına laf etmeyin ve ikiyüzlülük yapmayın.
Türkiye, CHP zihniyetinin yalan ve iftira zulmüne maruz kalmaktadır. Ve bunun adı da bir yalan terörüdür.
Koca koca adamlar, hepsi de sözde devlet yönetmeye talip, oysa hiçbir değerleri yok. Çarpıtıyorlar, saptırıyorlar, kirletiyorlar, kurgular ve algılar üzerinden siyaset üretmeye çalışıyorlar. Tabii tarz ve tavır bu olunca lime lime dökülüyorlar. Neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Buna bir çözüm bulmak lazım. Devletin hem bizim hakkımızı, hukukumuzu hem de kendi geleceğini korumak gibi bir görevi var. Gerekli yasal düzenlemelerin yapılması, var olanların da uygulanmasının zamanı gelmedi mi?
Kırk haramiler, kırk haramiler, hep haraç için şehre gelir. Kırk haramiler, kırk haramiler, doğruluk için biz haram yeriz. Asmak kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak. Asmak kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak. Kırk haramiler, kırk haramiler, hep haraç için şehre gelir. Kırk haramiler, kırk haramiler, doğruluk için biz haram yeriz. Asmak kesmek, kelle uçurmak, Hırsızlıktan altın vurmak, azmak kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak, çık haramiler, çık haramiler.
Açıl susam açıl!
Yok makama saygı, yok koltuğa bilmem ne. Oğlum sen saygın değilsin ki Özgür. Sana kimse saygı duymuyor ki. Sen birilerine saygı duysan ne olur? Tipi tip diyorlar sana ya. Kendi aralarında konuşuyor. Telefonda söylüyorlar. Senin milletvekilin seni adam yerine koymuyor. Sana şarlatan diyorlar milletvekili. Bana telefonda dün söylediler ya. Sen, Ali Mahir, bu Umut bilmem ne, insanlar tanımadığı için biz Ali Mahir'den çok memnunuz. Git de bak bakalım Mersin'de Ali Mahir hangi işleri yapıyor? Ali Mahir hangi ayakçılıkları yapıyor? Getir götür. Ha işte Özgür bu. Tipi tip. Teşbih hata olmaz. Türkiye'nin layık, ilerici olabilecek damarını peşkeş çekiyorsun. Üstelik Atatürk'ün adını kullanarak bunu yapıyorsun. Benim diğerlerinden farkım ne? Bunu söyleyen başkaları da var. Ama onlar Ekrem'e adres gösteriyor. Ekrem senden de beter. Mansur ondan da beter. Allah kahretsin ki Türkiye'nin başka seçeneği yok gibi sunuluyor. Bir tane faşist hayvan katili Mansur, bir tane Özalcı, her türlü üç kağıdın içinde olan alalım, verelim, yapalım, gazeteci taşıyalım Ekrem ve bir tane de tipi tip, yani çocuk desen değil, böyle acayip bir herif.
Medyascope'ta enteresan şeyler söyledi Özgür Özel. Bir söylediği şu, hemen diyor Donald Trump seçildikten sonra diyor Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğim diyor. Çünkü diyor Donald Trump diyor sadece diyor bir yılını Tayyip Bey'le, geri kalanını bizle geçirecek demiş. Bazen Özgür Bey çok aceleyle açıklamalar yapıyor ya. Yani zannetmiyorum ki şimdi Özgür Bey Amerika'ya giderse Trump'la görüşmeye, Trump'ın Özgür Bey'le falan görüşeceğini zannetmiyorum ben. Zaten öyle devlet terbiyesi falan olan bir adam değil. Bunun aksini yapacağım diye iktidara gelen bir adam. Valla Özgür Bey Kemal Bey gibi gider hamburger yer döner yani, alakasız bir benzinlik yanı diner'ında. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Alakasız bir açıklama.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir.